yirmi sekiz bin abonem. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalıma hepiniziniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok mutluyum sizlerle. Bugün yirmi sekiz bin hatta küsür olduk. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Şöyle abone olmayanlar kanalda abone olup tuşuna basarsa, bir denecik de olsa bana yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Beğenilerimiz canlar, hep diyorum, hep diyeceğim. Çok az oluyor. Bir videomda en aşağı bin beğeni olsun canlar. yirmi sekiz bin. Allah'ım yardım et ya Rabbim. yirmi sekiz bin abonenin bin beğenisi olmaz mı? Unutmayın canlarım. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum size. Hoşça kalın. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsiciniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun canlar Almanya'dan. Ee, öncelikle yirmi sekiz bin abone olduk. Hepinizden Allah razı olsun. Her yaptığımda az çok katkınız var. Hakkınızı helal edin. Benden yana olduğunu düşünmüyorum ama varsa benden de helal olsun. Ee, çok mutluyum sizlerle beraber. Çok sağ olun, var olun. Ben her zaman diyorum, buralara geleceğimi sizlerle beraber bu kadara yükseleceğimizi hiç bilmezdim. Çok teşekkür ederim hepinize. Ben üzüldüm, üzüldünüz, ben güldüm, benden güldünüz. Yorumlarınızı tek tek takip ediyorum. Ee, kime kalp bırakmışsam yorumuna bilsin ki Filiz beni okudu diye. Çok da mutlu oluyorum güzel yorumlarınızdan dolayı. Sessiz takipçilerime de buradan öpücüklerimi, selamlarımı, saygılarımı yollarım canlarım. Allah'ım herkese hayırlı kazanç versin. Çocuk isteyenlere çocuk versin. Borçlarına ödeme kolaylığı versin hepimize. Evlatlarımıza hayırlı eşler nasip etsin. Erkeklere de, kızlarımıza da. Nasıl diyeyim size, hastalarımızı öncelikle şifa versin. Herkese, benim babacığıma da inşallah. Babacığım da hastanede yattı on on beş gün biliyorsunuz. Çıktı canlar, evde. İyi desem size iyi değil. Ee, gün bir gün kötüye gidiyor. Yalan konuşamam şimdi burada. Ama bu haline de çok şükür. Kardeşlerim de bakaylar. Allah razı olsun. Yetişe, yetiştirebilen pay etiyle aralarında bakaylar. Sağ olsun ne, var olsun ne. Buradan hepsini öpüyorum kardeşlerimin, abalarımın. Ee, diyorum ya inşallah daha iyi olacak. Ha şimdi kapıya bakıyorum. Millet erikler var bizim evin önünde canlar. Erikleri çocuklar hep toplayıp çöplere möplere attılar. Hiç olmamış. Çok üzülüyorum gerçekten. Aslında o erikler çok iyi erik. Olmamış. Hep toplayıp ataylar onları. Ha buradan görüyorum onları şimdi.
Böyle canlar, ben mutfağımı abilecik topladım dediydim size. Ee, mutfağı toplamadan sabah dışarı çıktım mı çok darlanıyorum. Böyle daha işimi yapamayırım sanki. Burayı topladım işte, makineyi boşalttım. iki üç bardağım vardı, buraya attım. Ondan sonra alışverişe gittik. Erdoğan'la bir işim vardı daha doğrusu. Kartımda bir sorun vardı, onu hallettik. Gelirken de peni, peniye uğradık. Ne aldım canlar? Şöyle iki tane chicken nuggets aldık. Bunları çocuklar seviyorlar. İki paket aldım. Şimdi çünkü yemek hazırlayacağım. Şöyle iki tane dondurma aldılar. Aldılar. Aldı Erdoğan. Şöyle bir tane turşu aldım. Gene. Şurada bulunsun arada atayla ağızlarına. Burada canlarım valla üç ay mıdır? üç ay geçti mi? Bir damla yağmur yere düşmez mi? Her yerde sel oldu. Allah'ım diyorum bize de hayırlısını ver. Yandık piştik. Akşam bir esme, bir çakma, bir gök gürültüsü. O şekilde uyuyamadık diyeyim size. Camları açayırık. Ortalık ceyran yapay, perdeler dışarı uçaylı. Kapatıyorum. Dörde kadar ayaktaydım. Bu ara başımından çok ağrıyor. Çok uykusuzluk. Düşünün ikide üçte çocukların bacaklarını soğuk sudan buradan aşağı yıkayırım. Korkarım da hasta olacaklar. Akşama kadar bir tek dondurma yiyorlar. Yemek yenmiyor yani. O derecede. Ha yağdı yağacak, ha yağdı yağacak yok. Frankfurt'un merkezi tarafında çok yağmur yağmış. Bizim burada bir tise de atmadı yani. Ha böyle rüzgarla bir esinti geldi geçti. Ne yapalım? Ha bu kapıları size göstereceğim. Göstersem şok olursunuz. Çimen dağ, çimen denen hiçbir şey yok. Ortalık sapsarı olmuş. Boğuluyoruz canlarım, boğuluyoruz. Sanki abi fırında yemek pişer de kap, kafa, kapı nedir o? Konuşamadım ya kız. Ha bu kapağını açarsın ya sıcak vuruyor o an. Aynen öyle piştik piştik. Ne evde duruluyor, ne uyunuyor, ne yemek yanıyor. Hep yandı gitti ortalık. Allah'ım hayırlısını nasip etsin hepimize. Şöyle de bir dondurma aldık. Bunu ben seviyorum canlar. Bunları hemen dolaba atacağım. İki tane cips aldım bunlara. Bir de şunu çok seviyorum. Çok seviyorum desem yerimden anca iki denecik. Çok güzel yanıyor ama. Şöyle de üç tane de ha böyle kornettolardan aldım. Bunu şimdi atayım dışarı. Bunları buranın buzluğuna koyayım. Hı. Canlar alışveriş işte bunlar bu kadar. Diyorum ya alışveriş değil yani. Eksiğim vardı Allah'a şükür bir eksik yok. Ee, şimdi Erdoğan gitti Efe'yi almaya. Ondan önce de ben şimdi sizle beraber melemen yapacağım. Alayım biberlerimi geleyim. Bunlar da bahçemin ilk biberleri canlarım şöyle. Kıl biber diyoruz ya bunlara, onlardan.
Domateslerimizde de var. Ama daha kızarmadı. Onlar bahçe domatesi değil. Bunları geçen Lidl'den aldıydım. Dört tane yeter. Doğrayan bakalım yeter mi yetmez mi? Tavamı da çıkarayım. Ne yapalım canlar? Ne yapacak? Buradan şunu da söylemek istiyorum size. Bana ulaşanlar var. Ee, buradan söyleyeyim. Benim Instagram'ımı kapattılar canlar. Instagram'dan bana ulaşamayabilirsiniz. Ne yaptıysalar kapandı. Açamadık onu. Yeniden bir Instagram adresi açacağım. Ee, ona da zaman bulamadık. Açtığımız zaman da sizlerle tabii ki adresimi paylaşacağım. O da bu YouTube kanalıma özel olacak. Vallahi yirmi sekiz bin abonemden diyorum ya, Allah'ım razı olsun. Size de Rabbim daha çok versin. Önce sağlık versin. Şöyle canlar bir yarım soğanım vardı. Onu bir doğrayayım. Sıvı yağımı da dökeyim. Erdoğan geliyor, araba geçti oradan gördüm. Ee, en önemli konu canlar. Aslında bir tane çekilmiş videom benim vardı ama onu atmayacağım. Bu videomuz hem yirmi sekiz bin abonem için çok özel bir video olacak. Hem de Fatma annemi soranlar var yorumlarda, bana WhatsApp'tan. Amerika'daki Fatma Aslan annemize Rabbim şifa versin. Çok ama çok özledim bunu. Ben de çok özledim ama hastaymış. Bazı rahatsızlıkları var. Birini işte yaşlılık, birini tamir ettiysin öbür tarafın bozuluyor. Ölüm olmasın, ne yapalım. Üzülüyorum gerçekten. Sizin derdiniz oldu mu da ben de sizden üzülüyorum canlar. Nasıl siz bana üzülüyorsunuz bir şey oldu mu? Vallahi aynen ben de siz, size öyle üzülüyorum. Fatma anneciğimin ellerinden öperim. Mehmet Kaya Türk, diğer Fatma annemiz. Her zaman bizlerle idi, biliyorsunuz o da. Çok zamandır yok. O da rahatsızdı. Tam bilemecik iyi oldu derken şimdi de Fatma annemizin görümcesi vefat etti. Ona da buradan tekrardan hem kendi canı, o da hasta. Şifa diliyorum, hem baş sağlığı diliyorum. Sizler de merak ettiniz. Onun da görümcesi hastaydı. Görümcesini kaybettik canlar. Çok üzüldüm dün duyunca. Fatma annem ben üzüleceğim diye zaten babama darlanıyorum çok diyor. O biliyor, ara ara konuşuyoruz. Çok konuşuyoruz telefondan desem yalan olur. Konuşamayırız işlerden dolayı. Hiç zaman bulamayırım canlar. Çekimlerimi yapmak zorunda kalıyorum. İş var, çocuklar var. Aa, izine gidilecek hiçbir hazırlığım yok. Hava sıcak. Uyuyamayırız. Her gün baş ağrısı ilaç, baş ağrısı ilaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama üzüldüm. Mekancı cennet olsun. Gitti kardeşçiğinin yanına. Fatma annem en sevdiğini hayatında. Zaten çok kalabalık bir ailesi yok burada Fatma annemin. Kocası vardı. Mehmet amcam. Mekancı cennet olsun. O da yok. Eşini de kaybetti biliyorsunuz. Yeni gelenler bilmiyordular belki. Kim diye bahsederim diye canlar. Çok değerli bir takipçim. Ondan sonra hepimizin burada annesi oldu. Çok iyi niyetli, çok iyi birisi. Biz ona Fatma annemiz diyoruz. İsmi Fatma. Yorumlarda da Mehmet Kayatürk eşinin isminden yazay. Benim için çok değerli, çok özel. Çok sırdaş, çok anne. Her yaşa senden uyay. Hem çok saygı duyarım Fatma anneme. Hem bazen mesela kendi annemi aradım da dertleşeceğim, evde yok, Fatma annemi ara dertleş. Yani ne bileyim ya, çok başka birisi ama çok üzülüyor diye çok üzülüyorum çünkü hem kocacığını kaybetti, onun peşine de hemen görümcesini kaybetti. E zaten kendisi rahatsız. Ne bileyim ben ya. Tekrar tekrar diyorum ya, başsağlığı diliyorum burada. Üzülme Fatma anneciğim. Hepimiz üzülüyorsun, üzülme desek nasıl sen bana akıl verirsin, ben de sana söylüyorum ama biliyorum hiçbir işe yaramıyor bu kelimelerim. Ne yapalım, elden ama bir şey gelmiyor. Allah'ım ölümün de hayırlısını versin. Kimsenin eline kimseyi baktırmasın. Bir yerde uşağın da olsa, kızın da olsa, eşin de olsa kimseden de fayda olmadığı zamanlar oluyor. Kimsenin eline Allah düşürmesin. Benim kadrom geldi. Hoş geldin oğlum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Erdoğan Bey geldi, Ali Efe geldi. Bileme sonra Zeynep çıkacak.
Ee, sen ha. Sen video mu açtın hatun?
He? Ne yapayım?
Hmm. Herkese selam olsun. Şöyle eğileyim aşağı. Ben şunları alayım hatun. Koyayım dolaba.
Evi dondurmaları da oraya koydum. Onları da aldı bir tane. Hepsini bir yere at. Ama kutularından çıkar abi bunları alın.
Şunu bu bırakıyorum. Bunu dolaba koyuyorum.
Heh, öyle canlarım. Efe'de de Erdoğan terlidir şimdi. Çıkarsın atletini.
Hmm.
Efe. Oğlum.
Saat şu anda canlar on bir, kahvaltı hazırlayalım.
Hatun.
Efendim.
Öbürlerini nereye koydun?
Ha burada o.
E, yok burada. Boşun.
La çekmecede, buzdolabında.
Ha.
Sen nereye arıyorsun? Hı?
Dedin öbürlerini de koy dedin de. Hmm. Ha bunu kim bitirdi biliyor musun?
He?
Ha bunu.
Kim?
Ben.
E, bitmesi için alıyoruz zaten. Evet.
Baba.
Hmm.
Gel yanına.
Ha?
Oğlum arkanı değiş anneciğim.
Ah. Bak bak.
Hı.
Herhalde bu ergen çocuklar böyle canlar. Siz bilirsiniz abalarım, kardeşlerim.
Anne öyle değil ya. Öyle değil.
Ha?
Ergenliğe girdi mi çocuklar, Efem girdi Allah'a şükür ama tabi dinlememe işleri var bizde de. Böyle biraz başına buyruk gidiyor da ben bazen çaktım ayrım. Duymamazlıktan gelirim ama darlanırım yani.
Anne bak. Mis.
Oğlum bakayım ki her gün de.
Göstereyim mi?
Neyi?
Ha vallahi.
E göster.
Dur.
Efe maça gidiyor teyzeleri. Dün ayakkabı aldı internetten. Ayakkabıları geldi. Kim giyiniyor ayakkabılardan Efe?
Ronaldo.
Ronaldo'nun ayakkabılarını aldı Efe. Hafta sonu başka takıma karşı maçları var. Çok heyecanlı. Anne sen de beni sabah ondaymış. Gel izle beni.
Tamam.
Bakın teyzeler, ayakkabıları güzel mi? Kazasız belasız Allah giymek nasip etsin. Evet. Güle güle kullan oğlum.
Anne.
Anne.
Bugün Enes'le dışarı çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin ama hemen değil. Çok güneş. Serinlediği zaman.
Ya böyle üçlerde, onun okulu ikide bitiyor.
Üç değil. Dört gibi çıkarsın.
Ya tamam tamam.
Üç buçuk dört. Değil mi?
Ya. Ama bunlarla gitti.
Meleme yiyecek mi? Meleme yiyecek mi meleme?
Neden? Ya.
Evet. Heh.
Ama acı.
Acı mı?
Ya.
Tamam.
Ne ice alabilir miyim?
Al. Bakın eve giren ayıp istiyor dondurma.
Çok
Al. Oy. Peki de diyorsunuz ki Filiz ne karışık iş yaparsın değil mi Suz? Ben ne ders az diyor, ne yapayım bu kadar becerebilirim.
Canlar bu bacak ağrısını da Allah kimseye vermez. Şu dizlerimden aşağı kesilirim ama bu, bu kadar yani ağrı olamaz. Ese kesilirim yani. Şimdi ne yapacağım? Ha, ha bunları yerine koyacağım. Hı. Midem sızdı ya, midem ağrıdı. Canlarım videolarımızın beğenilerini unutmayın. Rica ederim tabii ki. Çok teşekkür ederim hepsinize. Allah razı olsun hepsinizden. Ha böyle altına üstüne yuvarlanıyoruz işte, ne yapalım. Hı. Şöyle de bir tabak yapayım. Beyaz peynir canlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Efe, babana de ki anne seni istiyor oğlum. Aa, daha ne koyayım oraya ben? Gene bahçemden abile salatalığım var canlar. Bahçemin salatalığı. Bunun cinsi çok güzel. Eski zaman salatalığı. Her şeyimiz yavaş yavaş çıktı. Çok şükür Rabbime. Ben öyle çok fan, fantazi kahvaltı hazırlayamıyorum canlar. Öyle sunum yapayım, tabaklara koyayım. Herkesin yine ayrı. Ha böyle koyarım, tabakta koyarım. Herkes kendi tabağını alıyor ama bunu ortadan yiyoruz. Peyniri meyniri alıyor tabaklarına.
Buyur hatun, beni çağırmışsın.
Bakın. Ha bunun yumurtasını vuracak mısın gene robota?
Vuracağım tabi.
Başka yemezsin de.
Başka yer miyim ben ona?
O da o zaman şeyden çıkıyor, melemenlikten çıkıyor, oluyor başka bir şey. Ben ne bileyim ne oluyor.
O zaman şey oluyor, yeni modern melemen oluyor. Üç mü yumurta, dört mü yumurta?
Çok aç mısın, az aç mısın?
Biraz acım.
O zaman dört tane kır, Efe de yiyecek.
Dört tane çok. Üç mü, dört mü?
Hı. Şimdi demeyin ki canlar zeytini niye yıkamadın diye. Zeytin yağlı zeytin. Bostan keseyim mi abi? Şey domates.
Yok, menemende var. Yeter.
Bahçe biberi Erdoğan.
Hmm.
Hemen öldü hemen.
Niye, niye kıydın o bibere sen? Ne öldürüyorsun? Çok, çok şiddet yanlısı bir kadın bu arkadaşlar.
yirmi sekiz bin abone olduk bugün.
Vallahi.
yirmi sekiz bin küsur oldu.
Tebrik ederim bayan. Hangi ara yirmi sekiz bin olduk ya?
Teşekkür ederim. Hepsinizi de buradan öpüyorum. Çok mutluyum. Vallahi çok mutluyum. Aslında yirmi sekiz bin abone değil canlar. Hep diyorum ya. He, kuş yumurtası kadar.
Kuş yumurtası kırıyoruz.
Hep, hep diyorum ya. Beni konuşurda vardı. İşte kapıda, bayramda, mezarda, nerede olursa. O hiçbir şey beceremez. İki lafı bir araya getiremez derdiler ya. Ha, o yüzden çok mutluyum. Ulan ağzıma vuruyorsun. Erdoğan'ın yanında oldunuz mu? Kendi özü kolla. Nereden neye geleceğini size Allah bilir anca. Ha tripodu birazcık çevir kendi Erdoğan.
Şöyle.
Acık acı katayım bunu, hep öyle değil. Ha böyle acı biberleri canlar kuruttum. Çok heh yeter. Çay yapmayırım ha.
Çay.
Hmm.
Ben o zaman suyumu ısıtayım ha burada.
Sallama çay içelim, çok sıcak. Belki de ben hiç içmem. Ula diyorum sana ya bunları ha buraya yerde on atma. Ey Allah'ım yarabbim. Bu erkekler niye böyle? Ha bunları abi ince poşetlere atmayalım ki, buraya koyalım bunları böyle. Böyle atalım. Ha bu yumurtaları ise biz nereden aldık?
Ne bileyim.
Buldurcu yumurtası gibi kız.
Bundan beş tane kırsak yeridir yani.
Bana çok şey etme bunu. Çok vurma makineye de köpürü isteyemiyorum bunu ben öyle.
Köpürtmeyeceğim.
Oy.
Hmm.
Annemin evinde melek abamlarla yiyeceğim asıl melemeni. Bu sarmaya burada.
Ha.
Robota vuruyor, bir şeyler yapayım.
He.
Ne?
Ropata vuruyor. Menemene e, soğan koyuyor.
Melemen soğansız olur mu?
Olur tabi. Soğan.
Az bile koyayım senin yüzünden.
<laughs>
Evet. Vallahi. Melemen dedim mi bol soğan ne olacak? Bak ha bu soğan, ha bu soğan var ya. Bu. Çok güzel. Taze soğan. Bundan daha bir şey yok. Tatlı tatlı. Tamam o yanay dokunuyordu.
Tutuyorum.
Bak. Hmm. Çakma melemen.
Ya bırak çakma. Nerede çakma ya? Böylesi var mı ya? Şuraya bak ya.
Oy anacığım anacığım oy. Şimdi diyecekler ki Filiz kocasına bir çay demlemedi.
He.
Adama sallama çay veriyor.
Neyse yeter. Menemen dediğin öyle biraz su şeysi olacak.
Çok geç.
Ne var?
Arabanın arkasına hep bardakları getirdin mi şöyle?
Yok. O, onlar jet atan hatun.
Ecete daha orada.
Ee, yolun üstünde işte.
Vallahi bu da bizim, benim değil ama. Erdoğan'ın melemeni. Biberli.
Erdoğan melemeni ama soğanlı melemeni.
Soğan da koymayacak. O zaman o oluyor biber domates kavurması.
Yok.
Bak karnından beni, abi karnından beni atar rengi tarafı.
Görüyorsunuz değil mi?
Nasıl anladın da suçu? Nasıl gülüyorsun?
He? Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar ne de kadar baskı altındayım, şiddet altındayım.
Reçel yiyecek mi reçel?
Yok.
Ee, sos? Ezme sos.
Yok. Ya.
Canlar kelerde böyle iki tane kavanozum geldi. Bakın hiç bozuldu mu? Bunlar ezme soslarım. Geçen seneden, geçen seneden, he geçen seneden iki tane kaldı. Şöyle.
Hı hı. Ne güzel.
Bir bardak çayı oraya döktü şimdi.
Yok, bir bardak değil.
Ayıcık geldi.
Bir lokum.
Ama göstereceğim kameralar.
Aha bardak.
Tamam ki ama göstereceğim ha burayı. Ona göre.
Göster hatun.
Tamam.
Şey yapmayırım.
Yapacak bir şey yok. Silecek. Şuraları hep döktü işte. Döke döke gitti. Ne yapalım? Canı, canı sağ olsun gene. Buzdolabın kapağı açıkken oradan geçersen öyle olur. Yapacak bir şey yok. Bu tabağımız daha böyle canlar. Domates kesmedim. Helva da var. Helva da burada. Reçel meçel kimse yemiyor. Tamam Erdoğan.
Diyecek ki.
Ondan sonra cime. He ne diyecek?
Diyecekler ki aldı bir adamı kapıdan geçemiyor.
Çok. Ha, onun için dolabın kapağı açık geçelim yani.
Yo, kapatmaya çalıştım ama kapatamadım.
Ha.
Şiddetli bir çarpışma yaşadık dolapla.
Bak. Sildin mi?
Silmedim daha.
Bırak ben silerim bırak.
Allah'tan şeker.
Ben silerim Erdoğan, onu sürme oraya Erdoğan.
Tamam.
Lütfen.
Allah'tan şeker yoktu çayda.
Allah'tan mutfak boyanacak. Bu köşeleri hep çay yaptın. Canlarım kendinize çok iyi bakın.
Bak yani bensiz güle güle mi diyorsun?
Başımın belası gel.
He. Hep bana, hep bana böyle yükleniyor işte.
<laughs> Ben mi yüklenirim sana?
Baskı altındayım. Çok büyük baskı altındayım.
Erdoğan döksene içine.
Ne içim yok, içim, içim.
<laughs>
İçimde bir şey yok ki.
Vardır var.
İçimde bir şey yok. Yüreğim temiz benim. Karnım aç, yüreğim temiz.
Gel gel buraya gel azıcık bir tane resim alalım sana.
Heh.
Öyle. Ama ben aşağı alayım dua bile mi yapayım? Heh. Şimdi sen kapanışı yap diyeceğim ama çok uzayacak o zaman olay.
Yok.
Gene de ben yaparım.
İçim, içim temiz, karnım aç. Hadi görüşürüz.
Hadi sana.
Herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Çok çok teşekkür ederim size.
Allah'a emanet olun.
Tekrar tekrardan. Kanalıma yeni gelenler, nereli olursanız olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Hoşça kalın canlar.